Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Tammat yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Aşağıda yeşil bir küpün üzerine yerleştirilmiş sarı, kırmızı ve mavi küpler verilmiştir. Sarı küpün yüzey alanı 6x kare artı 12x artı 6 cm kare. Kırmızı küpün yüzey alanı 6x kare eksi 12x artı 6 cm kare. Mavi küpün yüzey alanı ise 24x kare artı 24x artı 6 santimetre karedir. Buna göre yeşil küpün bir yüzeyinin alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bize ne demiş? Bakın verilen bilgiye bakalım. Bir ayırt uzunluğu A birim olan küpün yüzey alanı 6A karedir. Ne yapacağım? Demek ki bu bize sarı küpün yüzey alanı ne demiş? 6x kare artı 12x artı 6. Yani 6'ya böleceğim. 6'ya bölersem ne olur? X kare artı 2x artı 1 olur. Sonra kırmızıya gelelim. Aynı şekilde kırmızıyı da ne yapacağım? 6'ya böleceğim. Çünkü kırmızı küpün yüzey alanını vermiş. Kırmızı küpün yüzey alanı. Evet. Onu da 6'ya bölersem ne oldu? X kare eksi 2x artı 1. Mavi küpün yüzey alanı gene 6'ya böldüm mü ne oldu? 4x kare artı 4x artı 1. Şimdi bize demiş ki buna göre yeşil küpün bir yüzeyinin alanını santimetre kare cinsinden bir yüzeyinin, bakın bir yüzeyinin alanı santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun uzunluğunu bulmak için ne yaparım ben? Birinciye ve üçüncüye bakıyorum. Birinciye ve üçüncüye bakarsam yüzey alanı, çünkü bu bir yüzeyinin alanı buymuş. O zaman ne olur? X artı 1. Bununkine bakarsam birinciye ve üçüncüye x 1 ama ortası eksi olduğu için ne yapıyorduk? Eksi yazıyorduk. Burası ne oldu? 2x. Birincisi 2x. Çünkü 2x'in karesi 4x kare. Burası 1. Ortası da artı olduğu için artı 1. Şurasına ne vermiş? 2x eksi 3. Evet, şimdi burayı bir toparlayalım. Bunlar neymiş? X artı 1, x eksi 1, 2x artı 1. Şurası da kaçmış arkadaşlar? 2x eksi 3'müş. Evet, toparlayalım. X, x, 2x, 2x daha 4x. Burada da 2x var. 6x. Artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. Artı 1 eksi 3. O da ne oldu? Eksi 2 oldu arkadaşlar. 6x eksi 2.
Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Biz neyini bulacağız bunun? Bir yüzeyinin alanını bulacağız. Bir yüzeyinin alanı. Alan bulmak nedir? Bu zaten şöyle düşünürsek bu bir yüzeyinin alanını nasıl bulurum? Karesini alırım. Karesini alırsam 6 kere 6 36 x kare, 2 çarpımı eksi 2 eksi 4, 6 ile çarptım ne oldu? Eksi 24 x. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım ne oldu? Artı 4. Cevabım neymiş arkadaşlar? 36 x kare eksi 24x artı 4. Yani cevabım B'dir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.